Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Bedwars'ta ekiple beraber karşınızdayız. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aa, Optik köylü değişmiş.
Değişmiş mi? Ha, ben değiştirmedim ama.
Ha? Normal köylü olmuş.
Başkasınınki gelmiştir abi.
Bizim normal köylü ama bu. Optik seni kıskanan
O kadar bilemedim. <chuckles>
Ali abi galiba
biri yapmış bunu belli.
Spike. <laughs>
senden olabilir Ali abi bu ya.
Galiba şey olmuş. Mesela ben bir şey yapmadım ki, hiçbir şey değiştirmedim ben.
<chuckles>
Yeşiller bize geliyor.
Yok tam işte
Tamam.
Ortadan.
kostümü.
Gençler yanlışla bir altın kazma aldım da bir işe yarasın.
God Bridge yapıyor abi abi. Geliyor.
Ayda. Tamam bakıyorum.
Bu ne yapıyor abi?
Düştü de yine ortadan bize God bridge yapanlar var ha.
Ve karşı takım mı oluyor, komşumuz mu oluyor?
Oğlum yeşil bizim takımda değil ki la.
Yapma ya.
Karşı takım abi harbi.
Şey, komşu değil ki, niye böyle <laughs> Yine başladık.
Alakasız.
Ah, nerede?
<chuckles> Vazgeçilmez.
Başladı yine. <chuckles>
Gene başladı. Gene başladı. Soldan geliyor bu
Heh.
Elmastan geliyor.
sefer de.
Aynen. Fireball attı.
Abi bu amaç ne? Hayda, acayip lag var gençler bir de.
Allah gene rushlar geldi. Hayda.
Bak bir yedi ha,
Sarıyı kırdılar.
Sarı gitti.
herkese mi gidiyorlar acaba? Hani var ya bunlar böyle tipler.
Belki de abi.
Mustafa neydi? Çakmak taşı
Bunlar rush
Ortada yine geliyor.
vardı burada.
herhalde ya komple.
Ne oldu Ali abi?
Çakmak taşı vardı sandıkta bir an.
He, özellik gelmiş.
Geldi geldi, yeşili geldi.
Ha geldi gene yeşil.
Abi dokunamıyorum var ya adamlara.
Ne mutlu bizlere.
Tepede.
Evet evet, çok acayipler. Fireball var mı?
Bir tane daha geliyor mu? Yok.
Abi herkes düşman edilip de bu kadar nasıl kırılmıyorlar, ben de bunu anlamıyorum ya.
Fireball bakayım hemen.
Bakayım bu neymiş?
Alamıyorum fireball.
Yok mu bunları kıracak biri ya?
Aha!
Aha aha. Helal.
Özelliğe bak. Oha çok iyi.
Neymiş mıstık o? Kendine mi çekiyorsun, ne yapıyorsun?
Blok siliyor galiba.
Yok. Adamın altındaki blokları sildi Ali abi. Vardı ya bir tane.
Blok zapper gibi bir şey mi?
O neymiş öyle ya?
Zapper mı?
Evet.
Aynen.
Zapper.
Ben blok yapıcı anladım.
Ha, sarıya gidiyor.
Tamam gitsin biz de yeşile gidelim. <chuckles> Ali abi gidiyoruz. Ekip yine okuyor.
Ben gidiyorum.
<laughs>
Şey base'ine kaçıyor.
Harbi ekip benim.
Engellemeye çalışıyorum da kaçacak.
TNT'miz olsa kırdık bunları ya.
Adamın TNT'si var da keşke atsa yatağına yani.
Mıstık. Ah.
Bana tuzak yapmaya çalışıyor.
Mıstık var mı TNT falan bir şey?
Yok, hiçbir şey yok Ali abi kazma da yok.
Kerim abi base'de teksin ha. Eğer base'de
Ali öldüm.
Öl. Lan bu ne?
Oho! Ne yaptı adam?
çok iyiler ya.
Aa, açtım bedi kıramadım ya.
Yani iyiler mi bilmiyorum da.
Açtım bedi kıramadım ya.
Ah be abi.
Olsun olsun bir dahaki denemede hallederiz.
Mıstık zırh ol al.
Hemen.
Kırdım kırdım kırdım.
İşte bu be.
Helal be.
Oy, o açtığım yerden mi kırdın optik?
Evet evet, açtığın yerden kırdım abi.
Süper. Hadi gençler, bunlara Gondor Team'in kim olduğunu bir gösterelim mi?
Birini eledim tamam.
Gençler bu arada böyle olmaz. Bizim Gondor Team'e özel bir şarkı yapmamız lazım. Marş gibi. Gondor Team, Gondor Team.
Abi yapay zekadan yapıyorlar ya aslında bir tane yaptırsak.
Aynen, bizim Zekiman güzel yapıyor aslında.
<chuckles>
Buradan duyuralım yapabilirse. <laughs> Zekiman da şu an sınavlara çalışıyor.
Vallahi iyi olur.
Başlayacağım isteklerine ya diye. <laughs>
<chuckles>
Bir parça kek alabilir miyim diyor da. Lan oğlum bu herifler çok az knockback alıyor.
Abi
Ben sinir oluyorum bu olaya ya.
Zekiman Ferdi Tayfur çok severdi ya. Mekan cennet olsun.
Aa, Allah rahmet eylesin. Ferdi Tayfur bu arada vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Biz bu videoyu çektiğimiz zaman tabii siz ne zaman izliyorsunuz arkadaşlar bilmiyoruz ama severdik be. Optik süper.
Allah rahmet eylesin. İki canım kaldı abi de ortada bir şey çıkmıyor ya.
Tamam, benim de canım az. Doktorla buradayız. Ortada bir tane emerald vardı, attım. Doktor ben bir ölüm dalış gibi bir şey yapacağım.
Ben bir base'e döneyim.
Ah be yeşil uçmadı. Uçaydı yeşilliydi.
Ah, makas da almış herhalde. Gençler şunları kırdık ya. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Yani şu God Bridge'çileri falan. Aferin lan Optik. Baktım şöyle dedim gelecek.
Harbiden iyi oldu.
Al Optik zırh ol.
Eyvallah aslanım, eyvallah. Cansın sen, can.
Eyvallah abi.
Oh bu yeşiller bir sıkıntılı abi.
Maviyi kırıyorum.
Sıkıntılı sıkıntılı da. Ona rağmen bir de kırıyor bitiriyoruz ya doktor, o çok önemli.
Oo çok iyi.
Süpersin mıstım.
Evet. Bir tane yeşili
Hop.
Kırdım, ortaya
bizim sağ base'de.
Hadi.
geldi ikisi.
Ha.
Allah. Aa, Ali abimiz geliyor.
Tamam. Kırıyor
Kırıyor kırıyor, açtı
Ha,
kırıyor kırıyor.
yatağı açtı.
kırıyor kırıyor kırıyor.
Süpersin be.
Nerede nerede?
O fireball'u kim attı ya?
Attım ben, attım son anda.
Helal be optik be.
<chuckles>
Ha, helal be.
Canı çok az. Kovalıyorum.
Mavi gelmiş. Vay terbiyesiz.
Öldü ve elendi.
Tam da onları kırdıydın abi. Helal helal.
<laughs> 4 tane elmas getiriyorum. Yeşilin biri bizim sağ base'de.
Tamam öldü o, öldü.
O düşen kimdi la bizim?
Evet.
Ben gittim ya.
Gördüm abi.
Mısık sana görünmez biri mi vurdu?
Ortaya yine biri almış.
Bak seni biri öldürdü sayıldı.
Yo yo, optik öldürdü o.
Hayır seni biri öldürdü sayıldı diyorum.
Düşmeden vurdu abi.
A, sarıya bak. Ali abi fireball fireball.
Mıstık işte, Mıstık işte demiyor böyle. Hop süper.
<chuckles>
Mısık sen kendi kendine mi düştün, biri mi düşürdü diyorum yani abicim. Görünmez falan olur da herif.
Yo, adam düşürdü, sonra arkamda optik vardı. Optik de adamı öldürdü.
Ha tamam. Yeşil.
Yani o yüzden adam gözükmüyor.
Aa, zümrütlerle aşağı düştüm.
Gençler yeşilin ikisi de. Aa, elinden mi kaydı optik?
İkisi bizim sağda mı?
<giggles> Yok, optiğin de bloğu bitmiş.
Ben kaydım abi direkt.
<chuckles>
Gençler yeşillerin ikisi de bizim sağ base'de.
Blok bitmiş abi.
Mıstık gidiyoruz mu? Ama gider ölürüz ya.
Gidelim gidelim Ali abi ama.
Mıstık durduk yere gider ölürüz ya. Bence ben girme, arkandayım çünkü.
Ya gidin gidin abi. Sol tarafta iki tane mavili var.
Ben base'deyim.
A!
Ya gidin abi olmadı.
Ben niye vuramadım mesela o şu şapkalıyı alalım.
Aynen aynen Mıstık da. Şapkalıya da. Arkaya kaçtı.
Optik
Ah.
Şapkalı arkaya gitti ya.
gelsen optik.
Bildi bildi anladı Mıstık onu
Optik gel optik.
Geliyorum abi.
satacağımızı. Aman dedi bunlar beni dedi kıtırdatacak dedi.
Hayır.
<laughs>
Boş.
Kerim abi.
Heh, hemen geri kaçtı.
Boşmuş bura.
Kıtırt diye bir ses gelecekti neredeyse. Yalnız onlar invizi alacak gelecek gençler, haberiniz olsun. Trap var mı trap?
Evet tuzak açacağım şimdi.
Hah, base'de 4 tane elmas vardı.
Tuzak varmış.
Ortaya geçiyorlar. Ortaya geçiyorlar.
O varmış. Bir tane de alarm açtım. Gelirlerse haberimiz olsun.
3 elmas attım. Ortadalar şu anda gençler, 2 yeşilde.
Tamamdır.
Mısık tam önüne çıkacaklar abim.
Tamam abi.
Allah!
Bu taraftan da bu kanattan da ben geldim. Sol cenattan geldim.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Ortadan da optik gel, fireball jump yap.
Gelin lan siz sıkıntılıysanız bir de Gondorluyuz lan.
Aa, fireball jump, fireball jump. Yavaş kırma var.
Mısık ölecek.
Dönmemiz lazım.
Harikasın işte bu. Ha, öldürürsünüz.
Bitti.
Base'e giren öldürürsünüz.
Kerim abi.
Mıstık doğuyorum hemen.
Abi şansa bak nereye gitti.
Tamamdır.
Doğdum nerede?
Hiç önemli değil. Yukarıda tepede.
Tamam halledersiniz onu da.
Kaçıyor ya.
Tamam kovalayın kovalayın. İşte bu oğlum. Malzeme attım gençler.
Tamam kaçıyor.
Hadi optik be, izliyoruz seni. Hadi aslanım.
Dön dön Mıstık gel.
Bir canı var abi.
Ah öldü. Bence.
Bir tane vursam gidecek.
İçim öyle sindi. <laughs> Ne tarafa doğru kaç?
<chuckles>
Karşıya mı? Tamam geliyoruz.
Hayır ya, düştüm ya. Çok az canı var abi.
Tamam tamam karşımda. Altı elma yiyor. Fireball'la kaçacak. Hadi bakayım. Ya kardeşim artık öl ama ya.
GG.
Hadi GG.
Öl ya.
Ha sonunda be. Daha hala şurada
GG.
Ne dayandı.
bile God Bridge, Mad Bridge bir şeyler yapıyor ya. GG and GG. En çok kill bunlar almıştır muhtemelen değil mi? Aynen.
İyi oynuyorlardı abi.
Neyse bu arada gençler GG yazıyorum. Chat'e bakın. Ben de MVP Plus Plus'ım sadece.
Oo.
<laughs> Ne yapayım, baktım böyle default şeyle geziyoruz.
Oo.
Herkes bir artistik. Aa ona çok benzeyen bir harita. O zaman ikinci partta bu olsun. Plus Plus'lar var. Bakalım nasıl oynanacak. Görüşürüz, zaten başladı. <laughs> Konuşamadım bir türlü.
<chuckles>
Plus Plus da bizim takımda.
Plus sadece bir plus'ım var doktor benim ya. <laughs> Çift plus'ım yok.
Hayır.
Siz nesiniz? Direkt MVP mi?
VIP
Herkes bir
Biz MVP.
abi. Bir tane VIP Plus
hay yazsın gruba.
VIP mi?
herhalde.
VIP mi sadece?
Ay mesela yazdım.
MVP <clears throat> MVP var mıstık bizim takımda.
Yeşil biz sadece.
Ay mıstık.
O sırada benim garibanlık.
<laughs> Mıstık.
Hi bile yazamıyorum.
O sırada mıstık.
Mıstık.
Klavye bozuldu.
Bir hay bile demedin mıstık bize.
<chuckles> Bir hi.
O 150 yıldız parlıyor ama mıstık.
<chuckles>
O 150 yıldızın asaleti yeter boşver. Optik kaç yıldızmış la?
Eyvallah. Hızlı yol yapmadan 150.
150 yıldız edit ne zaman geliyor mıstık?
156 mı? Aa optik. Sen şu şeyle çok...
Ben de 156 aynı.
Aa geliyor. Mavi geliyor ortadan bize.
Evet abi oradan bayağı aldım ben.
Onu bana da yapacaktık. Arkanda arkanda bir tane daha var.
O
Süper.
tamamdır.
Şu kim doktormuş? Şu an neredeyse fireball atıyordum ha. Optik şöyle bir durum var.
Haydi. Sık. Trap açsan diğer tarafa yol yapıyorum.
Öldü bu optik.
Ali abi ayağım kaydı yine.
Ay gördüm gördüm. Mavinin birini bıraktım bize doğru geliyor. Bırakmayayım ya gerçi zaten canım az.
Tamam hallederiz abi.
Canım az zaten. Öldüm.
Tamamdır.
Yere düşmeden nasıl öldüm onu da çözemedim ama olsun. Gençler plus plus'lar sanırım mavi de o zaman değil mi? Deminki
Allah
Evet.
gördüğümüz.
Allah.
Mavi geliyor, mavi geliyor mıstık.
Tamam base'deyiz.
Gelsin gelsin.
Trap geliştirdiniz mi? Açıyorum bir tane trap.
Bu çok armuta benziyor bu gelsin.
Açmışsınız.
Var var trap var.
Yukarı çıkma işte ya.
Yolu çöp ediyor ya. Süper.
Halledebiliyoruz mu? 3 tane mavili geldi.
Üçü de geliyor.
3 mavili var.
Üçü de geldi.
Base'deyiz.
Ali abi kırabilirsen aslında şu anda.
Düştü be.
Biri gitti.
Doktor şuradan yol yapsam aslında.
Oradan yol var mı? Aynen.
Yok ki ama siz...
Sağdan yol yapabilirsin abi aslında.
Oy lagıra bak lagıra.
İndi indi lag'a bak.
Oğlum bu ne?
Bu ne ya?
O neydi lan öyle?
Tepede hala bir tane daha. Dur
Düştü o da.
Bizde mi var acaba?
hemen ben şuradan elmas alayım.
Adamlar
Bizde mi var acaba harbiden?
Hepsi laklı.
E yok ya biz iyiyiz.
Mıstık hemen girme.
Ay, şey. <chuckles>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben şu sağ taraftan yol yapayım mı gençler ya? Ama onlar...
Abi ben bir ortaya alıyorum. Bayağıdır bakmıyoruz çünkü.
Tamam. Ben de bir sağdaki elmasa git gel yapayım. Doktor sola gitti.
Tamamdır. Gittim aldım 5 tane koruma atacağım.
Ben de
3 tane de buradan aldım.
Bu arada trap gitmiş.
orta yolu <unintelligible>
Sharpness da açabiliriz aslında doktor. 3 tane de ben getiriyorum.
Aa üçünü aldım da.
O zaman sandığa bıraktım 5 tane abi.
Üçünü öbürü aldı.
Koruma doktor. Koruma da olabilir gerçi ya.
Sandığa 5.
Doğru diyorsun.
Sandığa bıraktım abi 5 tane. Hangisi istiyorsan abi.
Doktor dayanamadım ya.
Aç aç abi. Rahat rahat kesek.
Korumayı, şimdi koruma olsun amacımız. Gençler biriniz daha zırh olabilirsiniz. Aa sağdan yol yaptı geliyorlar.
Tamamdır.
Sağ kanatta maviyle artık mıstık. Ha düşürdün mü? Süper.
Ortadaydı. Evet düşürdüm.
O ne lan? O ne? Bir tane niye dokunamıyorum abi? İkimiz de karşılıklı birbirimize vurarak yaklaşıp o nasıl bana vuruyor önce? Gerçi önceyi biliyoruz nasıl vurduğunu da.
Ya önce evet.
Evet. O bir tane vurunca da zaten şey oluyor. Soldan geliyor gençler bu. Sağdan pardon.
Ben bir ortadayım. Ortadan doğru onlara gideceğim.
Sağdan iki kişi.
Üçü de geliyor. Optik yapıştır.
Üçü de sağdan gelecek. Bir tanesi
Abo.
Ha, üçü de geliyor optik.
elmas aldı döndü.
Girersen kırarsın.
Dönüyor biri daha. Onu alırsan şu an kimse yok.
Biri düştü.
Aha o da düştü.
Ben şurayı kapatıyorum ki.
Biri düştü optik.
Abi.
Ah!
Ah be optik.
Düştüm ya. Kırardım var ya.
Ben sağ kanat tutmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Ne diyecektim he? Zümrüt var base'de. Ama opsiye de biriktirebiliriz.
Kaç tane? Ben iki tane daha getiriyorum ortadan.
A, kırıyor kırıyor kırıldık.
3 tane var. 5 tane. Kırıyor.
Kırıldık. Hayır.
Yapmayın.
Attı beni. Beni attı.
Yapmayın.
Kırıldık mı?
Hadi Mıstık abi.
Kerim abi koş Kerim abi
Mıstık abi.
Önüne üst üste koşuyorum.
ben de gittim hayır.
Koşuyorum şu anda.
Ah ya.
Koşuyorum da
Hayır ya.
<chuckles>
yetişemedim ki.
Oğlum nasıl oldu? İnviz mi olmuş?
Abi ölmeyin, inviz olmuş.
İnviz olmuş abi. Zırh
Belliydi ya.
Hayda ölmeyin
olabilirsiniz.
Ben yolu temizliyordum.
abi yukarı dışarıda.
Nasıl geçti oradan ya?
Ali abi zümrütümüz var 5 tane galiba. Aynen.
Evet 5 tane zümrüt var.
Oğlum başka kimse yok mu oyunda? Ben anlamadım. Ortada da kimse yok. Sağda solda da kimse yok.
Daha şunlara bir intikam abi en azından.
Gençler o zaman yine bizim her zamanki B planı. Base'den çıkmadan defans yapıyoruz.
Mıstık abi zırh yapalım.
Tepede. Tepede bir tanesi herhalde bizim.
İki tane attım şey altın.
Yere attım ben de.
Dur atıyorum şeye, chest attım.
Aa, burada aşağı atladı.
2 tanesi burada galiba.
Burada shift çökmüş duruyor.
Yukarıda da var biri.
Evet yukarıda. Arka taraftan giriş varsa arka taraftan girer bunlar. Aynen aynen geldi.
Evet, arka taraf var.
Ha mıstıkmış o. Mıstık bir tane daha altın attım sandığa.
Tamam 8.
Tam kapatıyorum arkayı.
Adamı
Reddi kırdılar.
Kerim abi şey var mı üstünde elmas?
Aslında yok hiçbir şey katma hepsini.
Bir tane aslında koruma açarız da.
Denesem mi acaba gitmeyi ya?
Bir dakika hemen gidip geleyim mi sol tarafa?
Tepede abi, tepede pusuyor.
2 tanesi var değil mi tepede?
Bir tane galiba. Aynen 2 tane.
2 2 2.
2.
Ha bir şey içiyor. İki içi. Bir şey içiyorlar.
Ben içtim içmiş gibi yapayım.
Yo yo Ali abi içiyor, Ali abi.
Gittiğim sansınlar panik olsunlar.
3 geldi.
3 geldi. 3 de burada.
Tamam
Dalacaklar.
Ali abi iç git istersen ya.
şartlısımız var ya.
Nasıl ölüyorum ya? Arkaya gittim o
Yapma
Aa
kadar ya.
ya.
mıstık.
Nasıl?
Ben gittim abi.
Hayda.
Yine mıstık gitti ya.
<chuckles>
Ali abi seri karşı atak. Ali abi seri karşı atak bunlara.
Ben gidiyorum
Ali
Bunlar gelecek.
gençler.
abi evet, onlar gelmeden sen kaç buradan.
Git git abi. Karşı atak abi.
Mıstık ben kaçıyorum.
Adamlar şey diyor herhâlde, şu küçüğü bir alalım şunların aradan.
Gel
Kerim abi ben de ortaya
Kapıyı
bakayım cücük gel
kaçıyorum.
almaları lazım.
buraya diyorlar mıstık.
Hemen sola kaçtım ben de.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Ali abi 3 kişi geliyor önüne.
Ali abi hepsi oraya geliyor. Bence oradan gitme.
Anladı biri. İçine, hepsinin içine doğdu.
Harbi mi diyorsun ya?
Ali abi ortaya toplayalım. Boş ver bence ya. Yani
A, yok kırmızı geliyormuş Ali abi doğmamış işte yine.
Oğlum.
Git git.
Yo biri sağa sola vuruyor gayet de mıstık.
Ali abi baktın olmuyor dön ya.
O.
Ben topladım yine malzeme.
Bir tane de bende var.
Evet, biri de vurmaya başladı.
Baktım ve olmuyor optik.
Tamam boş ver ya. Sarı var bizim base'de.
Ay sarı gelmiş aynen bizim base'e.
Gel dönelim Kerim abi bizde.
Saçmalık ya.
Tamamdır.
Ulan ses de duyurmadım ki yani.
Sarı ne ala?
Aha.
Ah,
Aha.
Ah.
sarı.
Aha yellow varmış.
Ali abi dedim ya.
<chuckles> Onu dedim hep.
Ali abi.
Abi sol altta biri kırılınca ona baktım. Karşımda yellow spawn oldu resmen ya. Of.
Kerim abi ben hemen gidiyorum deneyeyim kırmayı.
Hayda. Tamamdır. Deneden al optik bir iki tane de attım.
Bir anda gördüm.
Optik al iki tane de attım.
Eyvallah.
Oğlum nasıl? Ben öldüm, siz hala oradasınız.
Yeni geldik abi.
Sonradan geldi.
Nasıl?
Ha.
Yeni geldik abi sonunda.
Geldi.
Abi böyle bir şey yok ya.
Yolu komple kırdılar optik.
Ben sol altta bir anda yellow kırılınca dedim yellow bunları mı kırdı diye. Bak bir anda herif karşımda gördüm ya.
Optik ben şey yapacağım, üstüme çekeceğim, sen kaç.
Tamam.
Çünkü düşüyormuş. <chuckles>
Ama mıstık abi dur.
<chuckles>
Tamam sola doğru gitti. Bende bir de elmas da vardı ya.
Tamam.
Optik base'lerinde şu an kimse yok.
İnviz geçecek ya.
Ha bir kişi var. Bedin üstünde o da.
2 endstone vardır. Kır orayı tamam. Heh, helal tamam.
Hadi işte bu. Tamam geri kaç. Doktorun yanına git.
Helal.
Doktorun yanına git bence.
Tamam biri benim burada.
Kaçıyorum kaç. Bir daha toplarız, inviz alıp öldürürüz ya.
Tamam onu öldürürüz.
Hı hı.
Ben bir daha atağa çıkmayacağım böyle kritik durumlarda ya. Hep yukarıda bir kişi var bu arada doktor.
Tamam biliyorum biliyorum onu. Biraz fireball falan belki demir kılıç falan alacağım abi.
Geldim Kerim abi.
Üstte bir kişi vardı optik.
Elmas var mı? Ha.
Elmas sandıkta var.
Çok iyi.
Üstteki arkadan gelmeye çalışacak benim düşünceme göre. Ben onu takip ediyorum.
Aslında o tekken onu halletsek.
Arkaya aşağı doğru yavaş yavaş iniyor gençler.
Evet.
Bir çıkıp bir fireball'la düşer aslında da.
Soldan bir kişi daha var.
Neyse. Aşağıda bizim arkada ama alakasız bir yer. Sen yanımdaki misin lan? Ha.
He, buyum öyle. Ha, bir fireball tamam.
Burada mı?
Ha. Düşmedi.
Yok yanlış
Nasıl
Değil mi?
attınız.
la?
Bir daha atın, bir daha atın.
Öne doğru gidersen o atabilir. Lan oğlum altındaki bir türlü kırılmıyor.
A, altı şeymiş.
Ha altındaki
Abi
Yo, diorit var.
normal blok varmış.
olmuyor ki.
Ona ne yapmak lazım? O adam bir de atladığımızda şeyi vuruyor.
Bence boş ver Kerim abi de.
Yumruk vuruyor.
Hepsi de hayatta ne yapacağız?
Boşver boşver o kalsın orada. Tamam tek tek halledeceğiz ya. Tek tek çekeceğiz, biz beraber geleceğiz.
Gençler geri çıkıyor yukarıya doğru. Yukarı doğru çıkıyor. Hemen oradaysanız oralardaysanız dönüp bir fireball gider. İşte bu.
Tamam aldım.
Heh helal be.
İşte bu.
Tamam altın elma stokla. Optik.
Ortadan bir tanesi gelmeye çalışıyor. Haberiniz olsun.
Bir kişi ortada gel gel.
Vazgeçti. Vazgeçti.
Altın elma stokla şurada.
Tamam.
Ama ortaya alıyor ha.
Ortaya alıyor. 3 kişi bir de onlar ya.
Evet.
Kim lan?
Optik altın elma var mı atayım?
Ortaya gitmek lazım.
Ulan
Al optik
Bir tane olur abi.
Yellow. Bir halta da yaramadı.
altın elma.
Beni öldürdü. Ve benim anlamadığım Yellow bizim base'de ne işi var
Bende de iki var.
Kerim abi gel ortaya gidelim.
abi ya? Allah Allah.
Tamamdır.
Abi onun gelmesi saçmaydı ya. Yani bir sebep yoktu açıkçası da.
Blue'nun biri sarı da.
Kırılınca herhalde
He, kırılınca dedi ki şunları bitireyim. Kırmızı da kendi base'inde.
Kırmızı tam armut.
bir tanesi ortada ortaya
<chuckles>
Mavinin biri Blue da.
alıyor.
O tek tek çekebilirsek optik iyi.
Gençler 4 base'de dolu. 4 base'de dolu. Orta dolu.
Tamamdır.
Sağ sol dolu. Karşı dolu. Herif yukarıda.
Tamam şu ortadakini alırsın.
Tek tek avlamamız lazım abi. Tek tek avlayacağız abi biz.
Hiçbir şeyleri yok ya. Koruma, sharpness.
Arkadaşının yanına doğru kaçıyor. Bir tanesi şuradan köprü
Fireball var mı abi?
Var ben de atacağım.
geçecek herhalde de geçmedi. Gençler burada biri daha var ha.
Köprüye geçsin. Köprüden atacağım.
İmiz çek. Geri dön. İmiz işte. İmiz işte. Yolu patlat. Yolu patlat. Yolu patlat. Yolu çok az patlattınız. Bence gerek yok. Geldi geldi imiz dibinizde.
Gerek yok gitti.
Hayır.
Geldi, geldi, geldi yanınızda. Optik arkana geçti.
Gençler kenarda durmayın. Kenarda durmayın.
Hayır, zıplatma çubuğu var. Hayır.
İşte bu.
Tamam öldü öldü öldü. Bir tane kaldı
Kerim abi fireball var mı?
Herif sağa doğru kaçacak. Fireball'unuzu tutun.
Yok yok.
Sağa doğru giderken uçurun.
Hayır ya.
Yok bende de. Koşturacağız mecbur.
Tamam. Buraya doğru geliyor.
Dur tuzak yapabilir ama.
Burada kimse yok.
Dönüp fireball çakabilir.
Yaptık. Hayır.
Abi inanılmaz
Hayır ya.
Hayır yapma.
ya.
Kerim abi sakin ol. <chuckles> Alırsın her türlü.
Doktor 1-1-1 doktor.
Hayda.
Hadi doktor.
Ben oh.
<laughs>
Hadi Kerim abi.
<laughs> Hayda. Yanlış kişiye kaldım.
Abiler için, kardeşler için.
Gözün kulağın olacağız Kerim abi.
Kardeş kardeş. <laughs> Red base'inden çıkmıyor bu arada, onu söyleyeyim. Biz Blue'ya bastık tekrar.
Ortaya geçiyorum abi.
Ha, mavi geliyor ortaya, evet.
Evet.
Maviyi alırsam.
Mavi ortaya doğru geldi.
Hadi bakalım deneyeceğiz.
Evet abi mavi alırsan Red'i invizle falan her türlü halledersin. Onun arkadaşları da izlemiyor.
Aynen aynen. Doktor o da ortada. Lan bizim korumamız da.
Nerede mavi?
O ortaya geldi. Yukarı doğru çıkıyor.
Ha, gördüm.
Senin o geldiğin yere doğru gelecek.
Kerim abi golem falan alsaydın ne var?
Halledeceğiz artık. Bir kısmet.
Hadi bismillah. Yok doktor.
Elma varsa ye abi.
Hemen karşına çıkacak. Yok. Yukarıda yukarıda hala. Tamam. Şu herifin ismiymiş, ben onunla karıştırdım. Bence high ground ona vermişken dalma ya. Heh, kaçıyor.
Bekliyorum şu anda.
Fireball atacak. Süper.
Ah be.
Ben
Abi.
Hayır Kerim abi arkan çok açık.
nasıl o kadar şey
Kerim abi topuk.
Doktor alt elma yok.
Bu arada çeksem şu an
Kerim abi
Kaç
girdim.
alttan kaç Kerim abi kaç kaç.
Kerim abi kaç.
Hayır hayır.
Ah be.
High ground olmaydı ya.
Abi.
Ah be. <laughs> Mıstık be. <laughs> Kapışam.
15.000
<chuckles>
Ben kötü düştüm orada ya.
diyor la, 15.000.
Neyse GG.
Yani beni saçma düşürdü biraz da.
VP diyor. GG. Good fight.
Ya bu
Yapacak şey. Ben
Canınız
kırmızı nasıl
kalmayacaksın.
sağ olsun gençler.
MVP?
Hop ben de gideceğim.
Canınız sağ olsun. Canın sağ. O zaman hadi win alalım. 3. partta winle bitirelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. 3. partta birlikte winimizi alıp hırsımızı aldıktan sonra güzel bir bitiriş yapacağız. Yalnız hep Mıstık'ın dediği gibi biz böyle iyi oynayan bir takımla uğraştığımız zaman hiçbir zaman başka bir kimse onlarla uğraşmıyor. Yine onu yaşadık. Yine Yellow gelip bizle uğraştı ve <laughs> beni öldürdü.
Ah düştüm.
<laughs> Nedir bu bizim başımıza gelen sıkıntı? Optik malzeme var chest'te.
Tamamdır abi.
Ben ortaya yol yapıyorum ya. Ortaya bak gençler, verirsek geliyorlar, inviz alıyorlar, geliyorlar. Biz alalım. Opsi olmasak dahi biz inviz alalım abi.
Evet bizde dursun. En azından sandığımızda dursun.
Kesinlikle. Düştüm.
Ben tamamlıyorum.
Yine klasik 3-4 blok kalınca düşüyorum hep ya. Yolun yarısını hiç düşmem ben. Ya başında ya sonunda.
Bir şey oluyor. <laughs> Şans oluyor.
Mavi de gelmiş.
Hemen zırh olup geliyorum optik.
Ortaya alıp kaçmayı deneyeceğim.
Hemen yardımına geleceğiz. Oy mıstığım, eline sağlık.
Bize gelecekler galiba bir tanesi.
Aynen. Ortadan biri gelmeye çalışıyor.
Aynen burada biri.
Biri de benim peşimde.
Halledeceğim onu. Problem yapmayın. Çok iyi be.
Uuu çok iyi.
<laughs> Gitti.
Ben götürüyorum.
Ha burada da bir tane var abi.
Bunu hallediyorum. Attım.
Ha helal be.
Blue bir de elmasımıza geçiyor bak sağdan.
Gel abi karşı atak yok mu?
Tamam abi onu gördüm ben.
Aa lan oğlum bu optik değil miymiş ya? Bayağı da benziyor ya.
Yo yo. <chuckles>
Yok yok. Aa nasıl var harbiden. <laughs> Suratı aynı.
Ben var ya rengi hiç bakmadım.
Hangisi ya?
Direkt optik sandım yüzünden.
Kırmızılı.
Alex var ya, Alex.
Ha Alex'em.
Bu ne oğlum böyle?
Ben de gördüm şimdi.
Ama yakından şeyden benzemiyor taptan bakınca. O görür görünü.
Ha bu değilmiş. Ya ahte kaldı ya.
<chuckles> Optik nasıl aldım onu?
Ben de anlamadım ki abi.
Sende, sende. Kır kır kır. A, bu ikisi armut.
Kırabiliyor musunuz?
Ana optik öldün mü?
Ben öldüm ki. Ben öldüm ki abi. <chuckles>
O!
Gençler bey sizde.
Adam bana bir vurdu ben uçtum.
Ben 5 dakikadır seni bekliyorum yatağı kır diye orada.
Gençler
<chuckles>
Hayda.
bey sizde.
Tamam abi bizde. Sıkıntı yok.
Ortayı tutmak lazım bu arada. Ortayı topluyorlar.
Helal be.
Helal be.
Helal be.
Deminki adamların bize uyguladığı taktiği uyguladım.
Hadi şimdi gelin. Aa kırmızı. Tamam öldü bu.
İnviz mi aldın Ali abi?
Evet.
Helal be. E güzel işte. Oyunun başında birini elemiş oldun.
Aslında evet yani Ops yerine bu da mantıklı.
Ah be. Lan oğlum 4-5 canı kala bitti ya. Hepsini temizliyordum mavilerin. Gençler gerçekten aslında inviz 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 temizle temizle gidebiliriz.
Getiriyorum abi iki tane daha. Ya bu oyunda öyle olsun abi. Bir tane daha getiriyorum, iki tane daha.
Aynen öyle.
Tam rush'ya demek.
Allah düştüm ya.
<laughs> Hayda.
Optik.
Bugün hep düşüyorum.
Arkadaşlar bu arada şu bilgiyi vereyim. Optik kendi setup'ında değil yine.
Evet.
O yüzden de bugün biraz sıkıntılı olabiliyor.
Abi klavye var. Klavyenin F tuşları yok.
Ha bitmiş mi Blue?
Şey tuşları yok. Numlock tuşları yok. Hiçbir şey yok.
Valla.
Ali abi bu arada yatak full şey.
Yeni.
Tahta ve yün.
Onların mı? Çok iyi. Mısır şöyle bir şey yaptım.
Evet.
Açıldı.
Açıldı yatak.
Mıstık kır sen. Süpersin be.
Helal be.
Helal be.
Süpersin be ya.
Ali abi ne yaptılar?
Peki abin onlara ne yapıyor? Bir tanesini öldürdüm.
Yargı hadi. Heh, tamam güzel.
Diğerinde 7-9 biliyor musun Mıstık? Güzeldi güzeldi.
Orada bayağı süpürdün Ali abi ya, güzeldi.
Gençler mıstık zırh ol. Biriniz zırh olabiliyorsunuz gençler. Mıstık zırh ol. Doktor oldu.
Ben olmuştum.
Ben onu.
Var var hala malzeme var.
Tamam ben de demiş olacağım.
Bir zırhlı daha var. Birim geliyor.
Aa, soldan sarılı fireball attı. Çok erken attı.
Tamam nane challenge istedi doktor.
Ben ortadan yol başlattım da düştüm.
Tamam bakıyor hala.
Tanrı'nın yatak korumasına baksanıza.
Ben acaba şeyi
Şeyleri yapıyorlar.
Karşı yatak yaparız abi.
temizlemeye gitsem ya ready. Birini kırıp yarım bıraktığın zaman her daim şey yapıyorlar ya.
Biz buradan yolunu tamamlayak abi olmadı.
Aynen.
Tamam hadi bir tur deneyelim Yellow'a. Base boş yalnız şu anda bizim. Dönüp dönüp ara ara bakıyorum da. Ne oldu la öyle?
Ali abi sen istersen kırmaya odaklan biz. Allah.
Biz kill almaya diyordun ha?
Hayır.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Tamam tamam kırıyorum ben.
Öyle demek istemedi.
Öyle demek istemedi. <laughs> Ne demek istedi?
Helal abi. Bitti. Ay iki daha
Bitti mi hemen?
Ah
<laughs>
varmış.
be birini öldürdüm de. Oy.
Bir seferde direkt bitti abi. <laughs> Tek seferde.
Eyvallah. Aynen.
Vallahi.
Bed kalmadı ya. Ne vardı mısın? Blok kırmam vardı işte alette.
Herkes süpürdünüz abi.
Bridge Zapper.
Aynen.
Uy bu Bridge Zapper direkt mıstık bu şey.
Alttaki.
Komple şeyi yok ediyor köprüyü. Bir tane bloğu değil.
Oha.
Çok iyi.
Oo helal Kerim abi.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Karşı takım kim?
Bir tane red kaldı.
Birbirine
Karşı takım kaldı. Bir tane. Düşüyordum. Düşmedim.
O da burada elmasında. Bizim elmasta mavide. Ama gözükmüyor şu an.
bizim mi?
Mavide.
Ha, pardon mavi değilmişiz. Yok yok orada değil Ali abi dön dön. Buradayım buradayım. Kendi base'inin sol tarafında. Maviyle arada olan elma.
Ha tamam. Düştü. Biri düştü.
Aa, düştü bir tanesi.
Aa.
GG ya.
Aa, GG.
Ayda bu ne oğlum?
GG.
GG Alex'e bak Alex'e. Allah ya benim altım ben mi kırıyorum siz mi kırıyorsunuz gençler, ben anlamadım.
<laughs> Bilmiyoruz ki abi.
Hep ben düşüyorum böyle.
Ama Kerim abi her yere patlatıyor.
Optik bir de kardan almış.
Benimki o kadar patlatmıyor. Az patlatıyor.
Nasıl? <laughs> Optik sen bir de uçuyor.
Doktorun evet şeyi böyle nükleer bir bomba gibi. Güm.
Evet, <laughs> Kerim abinki bomba.
Harry Potter asasını almış.
Harbiden ya. Neyse gençler güzeldi. Bir tane part kaybettik ama olur öyle arada. Ya işte bir şanssızlık oldu.
Benim noobluğuma yazar biraz.
Yok estağfurullah doktor. Bir
Evet.
Olur olur.
şanssızlığımız oldu bu arada, hani invizle geldi kırdı. Hani aslında bizim adamlara yaptığımız taktik ama biz yine uzun süre dayandık bu arada. Biz kırıp da hemen temizleyemiyorlar. En azından dayanıyoruz bir süre. Sağlık olsun. Ben de armutluğuna düştüm. Şanssızlıklarla doluydu ama en azından son partı kazandık ve bir tık rahatladık. Dostlar teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan keyif alıyorsanız ekiple beraber Bedwars'lardan kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Ekipteki bütün herkesin kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da ziyaret etmeyi kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.